Daha ucuz nasıl kitap alabiliriz sorusunun cevabını geçtiğimiz videolarda vermiştik. Yine hatırlamak isteyenler üst tarafa tıklayarak bunu tekrardan görebilirler. Bugün de o videonun devamı niteliğinde sayılabilecek bir video çekeceğiz. Bu videoda da şundan bahsedeceğiz. Mezatlar. Nedir bu mezatlar? Neden mezatlara gitmek lazım? Mezatlardan nasıl para kazanılır? Bu soruların cevaplarını bu videoda göreceğiz. Şimdi öncelikle mezat nedir? Bundan bahsedelim. Mezat bir açık arttırma yöntemidir. Bu açık arttırma yöntemine göre bir kitap çıkartılır yahut bir efemera çıkartılır yahut bir sanat eseri olabilir, bir tablo olabilir. Herhangi bir şey aslında çıkartılır. Açık arttırma usulüyle ilk başlangıç payı verilir ki bu paya pey denir. Pey yani paydır. Bu verilen pey, örneğin bir koltuk satıyoruz diyelim. Bu koltuğun ilk normalde kıymeti yani piyasa değeri 500 lira gibi bir rakam olduğunu varsayalım. Başlangıç fiyatı olarak 100 lira belirlenir mezatlarda. Şimdi tabii 500 nerede, 100 nerede, bunun karı nerede diyebilirsiniz. Hemen cevap verelim. Bu 500 liranın 100 lirayla açılış yapıyoruz yani. İşte 100 liradan birisi gelecek, verdiği pey 50'şer lira artmak koşuluyla 150 lira verecek. Öbürü diyecek ki ben 200 veriyorum. Diğeri 250 diyecek. Ve bir noktadan sonra bu rekabet, bu tatlı rekabet diyelim, 500 lirayı bile geçen rakamlara geliyor. Bazen 1000 lira, bazen 1500'e bile o koltuğu satış yapılabilecek noktaya geliyor. İşte bu açık arttırma oluyor. Açık arttırmanın kitap noktasındaki diğer adı yahut Osmanlıcadan gelen bilinen tabiriyle mezat, kitapları daha ucuza almamıza vesile oluyor. Ancak biraz piyasayı bilirsek, yoksa az önceki söylemiş olduğum gibi 500 liralık bir şeyi 1000 liraya, 1500 liraya bile almış olabilirsiniz. O yüzden dikkatli olmak lazım. Bunun yanında Bu mezatlar tabi daha uyguna geliyor derken şöyle oluyor. Kitap açısından baktığımız zaman sahaflar çeşitli mezatlar yapıyorlar. Birazdan o mezatların hangi mezatlar olduğunu da belirteceğiz. Bu mezatlarda örneğin 50 liralık bir kitap var ise bunu 10 liraya bile alabiliriz. Bazen 15 liraya bile alabiliriz. Yani 50 lira vermek nerede? 15 lira vermek nerede? O yüzden ilk peyi veren sizin olup hakimiyeti ele geçirmeniz lazım. Ancak tutarlar bazı mezatlarda değişiyor. Kimisinde beşer beşer rakamlar artmakla birlikte kimisinde birer, kimisinde üçer, kimisinde onar, kimisinde yirmişer, bazen de 50'şer lira artabilmekte. Dolayısıyla başlangıç fiyatı önemli. Yani ne kadara o kitap mezata konuluyor, burası önemli. Bir de bunun yanında tabii ki bizim hangi tutara geldiğimiz önemli. Bazen çok kaptırırız kendimize. Tutar normalde 50 liradır ama 100 lira veririz. Biz 150 lira veririz. Bu sizin zevkinize bağlı. Yahut o nadir bir kitaptır. Piyasada 1000 liradır ama siz o kitabı 50 liraya bile bulabilirsiniz. Ki birçok kere başımıza gelmişti. Yine eski videoya atfen söylüyorum. Sahafları karıştırdığımızda birçok kitap çok uyguna bulabildiğimiz gibi mezatlarda da çok çok uyguna o kitabı elde edebiliyoruz. O yüzden mezatları takip etmek lazım. Tabii ki bu son zamanlarda yaşamış olduğumuz, son 2 seneden beri yaşamış olduğumuz maalesef bir salgından ötürü olarak online mezatlara geçildi. Peki online mezatlarda neler yapılıyor? Aslında online mezatlarda diğer mezatlarda ne yapılıyorsa aynısı yapılıyor. Sadece online olarak. Tek fark bu. Bir hesap açıyorsunuz ve bu açtığınız hesap üzerinden teklifler veriliyor, peyler veriliyor ve bu peyler üzerinden de hemen o kitabı en yüksek peyi veren kişi olarak satın alabiliyoruz. Bunda tek fark şu ki bence online daha iyi bu noktada. Acele eden kazanıyor. Diğerinde biraz daha inisiyatife bağlı oluyor. Yani mezatı her kim yönetiyorsa o kişi, yani o kitabı tanıtan kişi kendi inisiyatifine bağlı olarak süreyi uzatabilir yahut da hemen kitabı size satabilir. Ancak burada herkese eşit bir şekilde satış yapıyor. Nasıl yapıyor? Diyor ki ben 15 saniye veriyorum. Bu 15 saniye içerisinde ne kadar Verilirse pay, en son pay'i kim verdiyse onu yapıyorum. Yalnız bir kural var diyor. 15 saniyenin içerisinde 14. saniyede sen bir pay verirsen ben 3 saniye daha ek süre veriyorum. Onun haricinde 3 saniyeyi kaçırırsan hiçbir şekilde sana ek zaman vermiyorum. Dolayısıyla en son pay veren kimse o, yani en yüksek pay veren oluyor bu, dolayısıyla ona bırakıyorum diyor. Dediğim gibi az önceki tekrar etmekte yarar var. Bu tutar sürekli olarak değişmekte. Peki gelelim bu online mezatlarla ilgili kimler yapıyor bu online mezatları? Şimdi öncelikle şunu belirtmem lazım. Hiçbir şekilde reklam almadım. Zaten şu anda reklam alabilecek güçte bir videomuz yok maalesef ama o günlerde gelecek eminiz sizler sayesinde. Bunu da belirtelim. Kullandığım, beğendiğim yahut da tavsiye edebileceğim genel mezat programlarından bahsedeyim. Nedir bu? Öncelikle Pera Mezat'tan bahsedeyim. Pera Mezat geçmişten uzun zamandan beri Pera bölgesinde kurulmuş olan ancak şimdi Kağıthane'de olan online üstünden satış yapan bir mezat sitesi. Peramezat.com'dan bunu yararlanabilirsiniz. Üye oluyorsunuz, mail bilgilerinizi giriyorsunuz, iletişim bilgilerinizi giriyorsunuz ve daha sonra dilerseniz havale, dilerseniz kredi kartıyla 3D uygulaması gözetiminde, yani tamamen güvenli olarak bu satımı yapabiliyorsunuz. Nasıl oluyor? İşte örnek veriyorum, bir hafta önceden yahut 2 hafta önceden mezat başlıyor ve bu mezat tabii bir tane mezat değil. Bazen 10 tane, bazen 20 tane aynı anda mezat oluyor. Bunlar da istediğinize girip paylerinizi veriyorsunuz. Sizde kalırsa eğer sizin hesabınıza düşüyor ve siz de o düşen hesaptan sepete eklerseniz eğer işlemi de normal sanki bir kitap alışverişi internetten yaparmış gibi kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Bunun haricinde Bomonti Mezat var. Bomonti Mezat biraz daha ilkel şekilde çalışıyor. Bomonti Mezat'a giriyorsunuz. Bu ismi gibi Bomonti'de değil, bunun yerine Fatih'te bulunuyor. Burada da istediğiniz kitapları çok uyguna, genellikle 1 liradan başlamak üzere buluyorsunuz. Orada teklifleri veriyorsunuz. Süre bitince en yüksek payı kim veriyorsa onu satın alıyor. Sonra iletişim kısmındaki WhatsApp'tan atıyor, havale işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Onlar da size kargoyu alıcı ödemeli olarak gönderiyor. Zaten sahaflardan da satın aldığınız zaman internette aynı şekilde karşılaşıyorsunuz. Bunun haricinde online olarak YouTube'da Gezegen Sahaf bu işi yapıyor. Gezegen Sahaf mezatta Taksim'de bulunan bir orta halli sahafımız kendileri. Yıllardan beri bu işi yapıyorlar. Belki de Taksim'de bu işi günümüzdeki haliyle ilk yapanlardan birisi diyebiliriz. Pera Mezat'tan sonra bu işe başlayan kişi diyebiliriz. O da YouTube üzerinden ufak bir katkıyla verilen tutarla kayıt oluyorsunuz oraya ya da katıl butonuyla, YouTube'daki katıl butonuyla buna üye oluyorsunuz. Üye olduktan sonra pay verme hakkına sahip oluyorsunuz. Bu pay'i verdikten sonra siz artık mezata katılıp paylerinizi verebiliyorsunuz ve o kitaplara hak kazanabiliyorsunuz. Ve son olarak vereceğim örnek, aslında bu son olarak dediğime bakmayın, çok fazla var. Mesela müzayede.app isimli bir telefon uygulaması var. Bu uygulamada bu uygulamaya üye olan sanat galerileri, antikacılar, sahaflar burada mezatlar gerçekleştiriyorlar. Gerek antikalar, gerek efemeralar, gerek dediğim gibi sanat galerilerine de satılan resimler, heykeller, çeşitli paralar, pullar yahut tabii ki kitaplar buralarda yayınlanıyor. Buradan siz tekliflerinizi veriyor. Daha sonra ise Müzayede APP'ye ulaşıyor iletişim yoluyla. Gerek elden gerekse size kargo yoluyla ulaşmasını sağlayabiliyorsunuz. Bu ne anlama geliyor? Bu biraz aracı kurum gibi oluyor. Biraz daha geliştirilmesi lazım tabii ki uygulamanın. Ancak güvenlik gerekçesiyle bir ortak platform oluşturulmuş. Bu platformla gayet güzel bir şekilde online, hatta bazı noktalarda canlı olarak tekliflerinizi verebiliyorsunuz. Nasıl oluyor canlı? Aynı YouTube'da verir gibi siz verir vermez başkası da veriyor olabilir teklifi. O yüzden tetikte olmanız lazım. Her an teklifinize ne eder gözünüzde en yüksek tutarda buna hazırlıklı olmanız gerekiyor. Bunlar haricinde bu APP'nin içerisinden baktığımız zaman mesela Bitmezat var. Bitmezat'ın kendi sayfasından da teklif verebiliyorsunuz. Kendi yerine de gidebiliyorsunuz. Tabii bu pandemi koşullarından dolayı kendi yerine gidemiyorsak bile kendi sitesinden dediğim gibi tekliflerinizi verebiliyorsunuz. Bunun yanında o platformun içinde yer alan sayfalar hangileri ise o sayfalara tek tek gidip aslında bir nevi keşif de yapabiliyorsunuz. Yani o sitelerin kendi online sayfalarından da teklifleri verebiliyorsunuz. İlle de müzayede APP'ye girmenize gerek yok. Peki sadece satın almaya mı yarıyor bu Müzayedeler, bu mezatlar, bu açık arttırmalar ki hepsi aynı anlama geliyor. Hayır, değil. Nasıl? Şöyle. Siz de elinizdeki satmak istediğiniz, kıymetli olduğunu düşündüğünüz eserler olabilir, kitaplar olabilir, efemeralar olabilir. Az önceki söylediğim gibi geçmiş paralar olabilir, pullar olabilir, işte resimler olabilir, kitaplar olabilir, dergiler olabilir ya da prestij kitaplar olabilir. Bunların hepsini o az önceki söylediğim müzayedelerin yapan kişilere, kurumlara gidip yahut iletişime geçip, mail atıp, telefon açıp, iletişime bir şekilde geçip kısacası yapıp, yani sizin ürünlerinizin ekspertizliğini yapıp ürünleri satmanıza vesile olabilirsiniz. Yani normalde ne kadara satıyorsunuz? İşte diyelim ki o kitabın ederi nedir? 10 liradır. Orada belki de 25 liraya bile satabilirsiniz. Yahut da size göre 5 liradır ama başkasına göre 50 liralık bir kıymet olabilir. Yahut belki size göre 50 liradır. 10 liraya da satabilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz ki o zaman benim burada karım ne oldu? Sürümden kazanıyorsunuz. Zaten bu müzayedelerde satış yapanlar da sürümden kazanıyor. Nasıl kazanıyor? Şöyle, bazı ürünler 5 lirayken 50 liraya satılırken bazı ürünlerde işte 20 liraysa 2 liraya satılıyor olabilir. Dolayısıyla aradaki fark totale vurduğunuz zaman size yine kar ile dönüyor. O yüzden her türlü karlı oluyorsunuz, merak etmeyin. Yalnız şunu belirtmekte yarar var. Bu platformlar tabii ki babasının hayrına bu işleri yapmıyor. Ufak da olsa komisyonlar alıyorlar ve alıcı ödemeli kargoyla size satın aldığınız zaman kargoyu gönderiyorlar. İşte böyle. Siz de mezatlardan yararlanın ki daha ucuza kitaplara elde edin ve de hem satıcı hem alıcı hem de aracı kazansın. Böylelikle de hepimiz karlı olalım.